Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir hepiniz. Çalışmalarınız inşallah yolunda gidiyordur. Şu an trigonometrinin biz toplam farkla ilgili ikinci dersine, zannedersem bu trigonometrinin de 24. dersine geldik. Toplam farkın bir önceki videosunu izlemediysen hemen bu videoyu kapat ve diğer videoya bir geri dön. Oynatma listesi üzerinde mutlaka onu bulacaksın. Oradan oynatma listesinden bakıp o videoyu izle, ondan sonra buraya gel. Yani buradan başlayıp gitmek, hani konuyla ilgili bilgin yoksa çok fazla sana sıkıntı çıkarabilir. O yüzden orayı bir izle ve hemen ben kaldığım yerden başlıyorum. Kağıt kalem hazırla, otur yanı başıma. Şimdi gel, bırak bana dümeni. Şimdi arkadaşım, son çözdüğümüz örneğin kaldığım yeri burasıydı. Cos 2x bölü cos x eksi sin 2x bölü sin x eşittir 2. Öğrenciden çok ilginç cevaplar gelebiliyor bazen, var ya bak öğrenci şunları yapıyor. Ya senin için demiyorum tabii, sen yapmıyorsundur kesin de. Hocam diyor, efendim canım diyorsun. Hocam buradan coslar gider mi diyor. Gitmez diyesi gelmiyor insan, öyle bir tatlı söylüyor ki. Coslar gider diyor. E hocam cos'u götürdüysek x'leri de götürürüz tabii ki biz diyor. Niye x'leri götürmüyoruz ki o zaman diyor. Evet tabii gider canım, ayıpsın yani. Yani o sensin söyleyen bu kişi bu lafı. Ondan sonra sinüsleri de götürürsün tabii ki. X'ler de gider. Hocam 2 eksi 2 eşittir 2 demiş. 2'den 2 çıkardığım zaman 0. 0 eşittir 2. Hocam soruda bir hata falan olabilir mi diyor adam ya. <laughs> Ya çok ilginç öğrenciler çıkıyor gerçekten. Hatta bak şeyde çıkıyor ya. Şöyle öğrenciler denk geliyor. Hocam mesela efendim canım diyorsun. Sinüs 30 hocam 1 bölü 2 ise sinüs 61 değil midir hocam diyor. Ya gene hakikaten öyle bir güzel söylüyor ki, öyle bir inanmış ki bunun böyle <laughs> olabileceğine. Ya aşağılamıyorum, yanlış anlama, öyle bir derdim yok tabii ki. Yani uzun yıllardır bu işle uğraşınca çok insan, değişik insanlar, değişik numunelik böyle hani değişik bakış açıları geliyor özellikle arkadaşlar. Bir de özellikle eşit ağırlıkçı ve sözelci arkadaşlar. Sözellerin pek trigo ile işi yok ama eşit ağırlıkçı ve hani biraz daha matematik açısından zayıf olan arkadaşlar da şöyle bir şey oluyor. Hani bir genellemeye varma. Ya bir şey söylediğin zaman atıyorum ne diyorsun mesela? Şöyle bir şey söylüyorsun. Ya çok basit, kaba bir tabirle ifade etmeye çalışacağım ama x eşittir 1 ise 2x eşittir 2 gibi bir genellemeye varmaya çalışıyorlar. Sinüs 30 1 bölü 2 ise sinüs 61'dir. Sinüs 30 kaçtır arkadaşım? Sinüs 30 da, sinüs 90 da hocam 3 bölü 2'dir hocam diyor. Hayır demek gelmiyor insanın içinden ama yani böyle çok değişik arkadaşlar çünkü çok da tatlı oluyorlar onlar var ya. <laughs> Şimdi burada ben başka yere gittim. Buradan tabii bunlar gitmez. Gönül isterdi ki gitsin bak, ben de gitmesini çok isterdim onların. Koslar birbirlerini götürse ne güzel olurdu. 2x bölü x kalsaydı. 2x bölü x'ten de 2 eksi 2 kalsaydı ne güzel olmaz mıydı? Direkt ifade sıfırdır diye çıkardı ve çok kolay bir şekilde soru çözülürdü. Şimdi burada yapılacak işlem ne olabilir? Burada yapılacak işlem arkadaşlar, payda eşitlemek burada yapılacak en temel işlem olabilir. Payda eşitle burada.
Şunu sinüs x ile bunu kosinüs x ile çarptığınız zaman burada sinüs x çarpı kosinüs 2x eksi, dikkat edin, sinüs 2x çarpı kosinüs x bölü alt taraftaysa sinüs x çarpı kosinüs x eşittir 2 kaldığını görüyorsun. Peki bunu yazdıktan sonra ne olur hocam? Pay kısmına alıcı gözüyle şöyle bakarsın. Pay kısmındaki adam sana tanıdık gelmiyor mu? Gelmiyorsa ilk videoyu bir kere daha izlemeyi tavsiye ederim. Sin, kos, kos, sin demiş. Bak gördün mü? Bu adam sinüsün açılımı. Sinüs iyi bir adamdı. Paylaşmayı severdi. Pay kısmında yazan adam dikkat et ama 2x eksi x değil. X eksi 2x. Bunu uyarmıştım bir önceki sorularda. X eksi 2x bölü sinüs x çarpı kosinüs x o da eşittir 2. Yukarıda pay kısmında sinüs eksi x kaldı. Aşağıda da sinüs x çarpı kosinüs x kaldı. E oyna bu adamı. Bu adamda şu sinüs eksi x dediğin adamın durumunu hatırlıyor olman lazım. Sinüs 2 eksi x dediğin adam ne? Eksiği tüküren bir adamdır bu. Sadece kosinüs eksiği yutardı. Eksi sinüs x bölü sinüs x çarpı kosinüs x eşittir 2. Hocam şimdi sinüsler gider mi? Gider. Ama bak sinüsleri göndermiyorum. Sinüs x'leri sadeleştiriyorum. Bu adamlar birebir aynıları olduğu için bununla bu birbirini sadeleştirir. Eksi 1 bölü kosinüs x eşittir 2. Buradan da kosinüs x eşittir. Direkt yapmayayım ben işlemi. Benim gibi matematiği zayıf olan arkadaşlar için açıklayayım ben burayı. Eksi 1 eşittir 2 cos x. Her iki tarafı 2'ye bölersen cos x eşittir eksi 1 bölü 2 kalır. Şimdi kosinüsü eksi 1 bölü 2 eden bir açı var elinde. Sana ne sormuş? Sinüs x'i değil, sin kare x'i sormuş. E hocam ben bu adamın bölgesini nereden bileceğim de ben gidip orada sinüsü yerine yazacağım diye düşünüyorsan eğer. Burada tamam ben bu adamın bölgesini bilemem. Kosinüsün eksi olduğu yerler ikinci ve üçüncü bölgedir. Hatırladın mı? Herkes sever TC kızlarını. Birinci bölgede herkes artı, ikinci bölgede sinüs artı, üçüncü bölgede tanjant kotanjant artı, dördüncü bölgede sadece kosinüs artı. Yani bu adam birçok yerde olabilir. Burada ben bölgesiyle ilgilenmeyeceğim. Nedeni de birazdan gelecek. Kosinüs x dediğin adam 1 bölü 2'dir demiş ya. Şurası 1, burası 2. Pisagor uyguladığın zaman burası kök 3 geliyor. Ben bu açının sinüsünü arıyorum. Sinüs x dediğin adam karşı bölü hipotenüs kök 3 bölü 2 ama bölgesi belli mi? Değil. De eğer sinüs x'i sorsaydım sorunun net bir cevabı olmazdı. Ama ben sana burada sin kare x'i sorduğum için bunun cevabı bu adamın karesini aldığında bulunan adamdır. Al karesini.
Sin kare x kök 3 bölü 2'nin karesini alıyorum. 3 bölü 4 yapar güzel kardeşim. Cevap E şıkkı olur. Anlaştık mı? Pekala. Bak şimdi devam ediyorum. Kaldığım yer şuradaki soru olacak. Kalabalık bir adam. Ben öğrenci gözüyle bakıyor olsaydım ve hani matematik biraz daha zayıf olan bir arkadaş gözüyle bakıyor olsaydım eğer rezil bir adam gibi göründüğünü düşünebilme ihtimalim çok yüksekti. Hakikaten kalabalık, iğrenç bir adam gibi görünüyor. Ama yani aslında sorular sizin öyle baktığınızda çok da fazla böyle karma karışık görünüyor olsa da zannettiğiniz kadar, gördüğünüz kadar karma karışık olmayabilir bu adamlar. Bu adama ne yapılabilir? Baktığın zaman şöyle hocam bak burada sinüs 10 kosinüs 5 var. Öndeki kök 3 var, o fazlalık. Sinüs 5 kosinüs 20 var. Ha hocam burada şey var. Ha şey var. Ne var o şey ne? Sinüsün açılımı. Ama kök 3'ü ne yapacaksın? Kök 3'ü ya bir işe, bir hali yola koymanın yolu da şu olabilir. Buradaki adam da şunu kök 3 parantezine alırım ben. Sinüs 20 kosinüs 5 eksi sinüs 5 kosinüs 20. İşte hocam ben şimdi bunu buldum diyor olman lazım. Bu adam şeyin açılımı. Sinüsün açılımı. Aşağıda sinüs değil kosinüs 75. O da eşittir 2 tane kosinüs x yapıyor. Buradaki herifi oynamaya devam ettiğin zaman şu parantezin içinde yazılı olan ifadenin tamamı sinüsün fark formülü kök 3 çarpı sinüs 20 eksi 5 bölü kosinüs 75. O da eşittir 2 tane kosinüs x. Yani şuradaki adamı artık uzatmayalım. 20'den 5 çıkardığın zaman malum 20 eksi 5 15 kalacak. Ay burada da son kalan şey pay kısmında sinüs 15 var. Payda da kosinüs 75 var. Hatırladın mı? En baştaki kısımlar birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne. Birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşit. Yani bu adamları şuradan bir yapıştır gönder. Geriye de kök 3 eşittir 2 kosinüs x kalır. Buradan da kosinüs x'i oynarsan eğer kök 3 bölü 2 kalır. Açıyı sormuyor bana, soruyormuş. Bu x eşittir kök 3 bölü 2 demiş. Şimdi hangi açının kosinüsü kök 3 bölü 2'dir diye bakmak lazım. Tabii şıklara uygun vermesi lazım bu adamın. Aslında olur değil, x kaç derecedir değil de kaç derece olabilir diye sormak çok daha düzgün olurdu. Kosinüsü kök 3 bölü 2 eden açı kaçtır? 60 derece kardeşim. Pardon, özür diliyorum, 30 derece. Affedersin. O kadar söyledik söyledik ben hata yaptım ha. X eşittir 30 derece. Ya ister istemez arkadaşlar hata çıkıyor. Bu hatalar eğer mutlaka şimdi %100 her şey doğrudur demek çok zor. Ya işte ufak tefek bir sayısal hata oluyor. Şimdi burada matematik bilmiyorum bu adam falan gibi bir şey söylemeye çalışmıyorum da. Ya ufak tefek ister istemez gözden kaçan bazı işlem hatası, artı yerine eksi yazıyorsun. Öyle ufak tefek hatalar çıkabiliyor. Onlar için şimdiden kusura bakmayın. Ama elimden geldiği kadar tane tane dikkatli işlem hatası yapmadan yapıyoruz. Tamam mı?
Geçtik. Ha bak burada bu soru bana bile zor geliyor arkadaşım. Yani soru zor. Soru çok ağır, fantastik, böyle çok iğrenç bir soru değil ama soru zor. Ben bile yapamam bu soruyu dersem inanma tabii ki. A eksi B 120 derecedir demiş. 2 pi bölü 3 radyan, hatırla ilk dersler. Olduğuna göre cos A artı cos B'nin karesi artı sin A artı sin B'nin karesi. <laughs> Yani bak gene burada şöyle şeyler diyenler oluyor da hani ben <laughs> paylaşayım, çok komik olduğunu düşündüğüm için paylaşıyorum. Bak hocam diyor arkadaş. Gene o tatlı arkadaş var diye o işte. Hocam diyor. Efendim canım diyorsun. Hocam burada ben bunları kosinüs parantezine alsam olur mu? Diyor. Yani alma da diyesi gelmiyor insanın. Al da diyesi gelmiyor. Kosinüs parantezine alıp bunu böyle yazmak isteyen arkadaşlar oluyor. Şeytana uyuyorlar, yapmayın etmeyin. Ya kosinüs burada hani şuna benziyor bu adam. Fonksiyonlar kısmıyla alakalı. Hani f3 artı f5 olduğunda bu adamı şöyle yazabilir miyime dönüyor bu iş. F3 f parantezinde 3 artı 5 gibi yazabilir miyim diye falan düşünmeye geliyor bu iş. Tabii böyle bir şey mümkün değil. Usulünce uyarıyorsun <laughs> tabii arkadaşlar ama hani <laughs> ya komik oluyor gerçekten. Kosinüs A artı kosinüs B dediğin adama burada yapılacak işlem ne olabilir? Ha bak burada şuna da yapan arkadaşlar var. Hocam bu kareyi ne yapalım biz? İçeriye dağıtalım. Nasıl dağıtalım? Ya kosinüse de dağıtalım, sinüse, kosinüse de dağıtalım. Hocam nasıl dağıtacağız? Bilmiyor musunuz bunu? Koca koca hoca olmuşsun bir de bunu bilmiyor musun falan gibi bir havaya bürünüyorlar. Burada kosinüsü tabii ki o kareyi kosinüslerin üzerine dağıtma hakkın var ama yani direkt ikisine birden etkilemez bu. Zaten benim yapacağım işlemde olacağı için ben buradan direkt bu kareleri açıyorum. Birincinin karesi. Tamam, senin dediğinin aynısı. Ama o öğrenci arkadaşın kaçırdığı özdeşliklerle alakalı çarpanlara ayırma videolarına bakabilirsiniz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı kısmını kaçırıyor bu arkadaş. Kosinüs B artı ikincinin karesi kos kare B yaptı. Şimdi ben burayı şöyle biraz kenara almak istiyorum. Bu birincinin karesi. Ya birinci derken şu kare işleminden bahsediyorum. Şimdi sıra geldi ikinci adamın karesine. Aç bu adamı. Sin A, sin B aynı birinci gibi. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı sinüs A, sinüs B artı devamında da sin kare B. Yeteri kadar uzun ve kalabalık bir adam geldi değil mi? Ne yapılır bu adama? Şöyle önce bir bakılır. Ne yapılabilir burada? Ben bu adama ne yaparım? Şimdi trigonometri bütün bir ders arkadaşım. En baştaki bilgi en sona kadar kullanılır. Ya söyleye söyleye artık aklına kazıyacağız bunları senin. Burada bak. Cos kare A var. Burada da sin kare A var hocam. Ne bu adam var? Ben bunu hatırlıyorum diyor olman lazım. Ne bu adamların toplamı? 1. Sonra aynı duygularla gel bu tarafa bak.
Kos kare sin kare var. Aynı açılar olmak şartıyla tabii ki. Yeşillerin toplamı 1, sarışınların toplamı da 1. Ortada kalacak bir adam var. Şu yeşillerden 1 geliyor, sarışınlardan 1 geliyor. Ortadaysa şu kalıyor. Kosinüs A, kosinüs B artı 2 tane sinüs A çarpı sinüs B kaldı. Peki bu adama ne yapılabilir? Tanıdık görüyor musun burada? Ha gördüm. Hangisi o? İkileri boş vermek şartıyla kos kos sin sin açılımı var. Kim bu adam? Kosinüsün açılımı. Şuranın tamamı 2 olmamak şartıyla, 2 kolay o bizden onu bir şekilde hallederiz. Buradaki 2 olmamak şartıyla bu adam 2 artı 2 kosinüs A çarpı kosinüs B artı sinüs A çarpı sinüs B geldi arkadaşım. Peki bu ne? Bu kosinüsün fark formülü. Kosinüs pisliğinin açılım formülü. 2 artı 2 çarpı kosinüs A artı B değil. Dikkat, kosinüs A eksi B. Kosinüs A eksi B. A eksi B kaç? Bak burada. İşte bu adam artık oku çıkma vakti geldi. Okunu çıkardım. Bunu götürdüm. Burada yerine yazdım. Tamam mı? Şurayı bir temizleyelim. Götürüp yerine yazdığın zaman da 2 artı 2 çarpı kosinüs 120. Kosinüs 120 kaç? İndirgeme formülü. Bak gene başa döndün. Kosinüs 120. Kosinüs 180 eksi 60 yazarsın. Yazdıktan sonra da bu adamı gidip 2 artı 2 çarpı kosinüs, bu adamı indirgediğin zaman 180 atıp ikinci bölgede eksi olduğunu düşündüğün zaman kosinüs 60 ama önüne bir tane eksi koymayı unutma benim gibi. Şuradaki adamın önüne bir tane eksi koyuyorum. Kos 60 dediğin adam zaten 2 eksi 2 çarpı kos 60 dediğimiz adam 1 bölü 2. Bunu da yaparsan 1 çıkar. Cevap bu yüzden A şıkkı çıkar. Görüyorsun değil mi? Bak takdir ilahi dedikleri şey bu. Nereden nereye varıyor ya adam? Bak şöyle bir soruyu vermiş. Yapıyorsun, cırmalıyorsun, ıkınıyorsun, hallediyorsun ve gele gele karşına bir çıkıyor. Soruyu çözmemiş gibi oluyorsun ya. Ha 1-0 çıkıyor ya, ben kendimi çözmemiş gibi zannediyorum o zaman. Bütün öğrenciler aşağı, çoğu öğrenci de bu şekilde bakar. Hocam bu tür soruların cevabı kesinlikle var ya, ya 1'dir ya 0'dır. Bak sen bana güven hocam. Nereden biliyorsun diyorum. Hocam 3 yıldır sınava hazırlanıyorum ben diyor. Tecrübe konuşuyor diyor. X, Y dar açılar olmak üzere. Tan x 2 kot y 1 bölü 3 olduğuna göre x artı y kaç derece? Haydi şimdi ya tanjantı 2 olan adam kaç? Böyle bir açı ben bilmiyorum. Ben hakikaten de bilmiyorum. Kotanjant y 1 bölü 3. Hadi onu geç, kotanjant y'yi boş ver. Tanjant y 3 demektir. Onu biliyor musun? Yok, o da belli değil. İyi de tanı belli değil, kotu belli değil. Ben x artı y'ye nasıl ulaşırım? Arkadaşım İki açı. Bak buradaki adam bu bir soru kalıbı aslında. Ne bu adamın soru kalıbı? Trigonometrik değerleri verip açının kendisini isteme türünde bir sorun. Bu adamı bu normal yollarla yapamazsın. Ben de yapamam. Yani x ve y açılarını bulamazsın. Peki nasıl yapılır? Şöyle olabilir. Bak burada x artı y'nin tanjant değerine bakacağım. Buradaki x artı y'nin tanjant değerine baktıktan sonra diyeceğim ki bu işlemi yapacağım. Tanıdık bir adam gelirse zaten geriye kalan kolay. Bu adamın tanjant değeri bulunur. Yap bu adamı. Tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x tan y. Bildiklerini yerlerine yaz. Tan x yukarıda vermiş 2. Tan y'yi vermemiş ama ben az önce çaktırmadan kaçırdım ağzımdan. Tanjant y dediğin adam da 3. Tanjant y 3 bölü 1 eksi 2 kere 3. 2 artı 3 5. 2 kere 3 23. 5. 1 eksi 23 dediğiniz zaman eksi 22. Bu da cevabı oynadığınız zaman eksi 5 bölü 22 yapar. Bak tanjantı bu eden bir açı arıyoruz. Ya x y dar açı zaten. Tanjantın eksi 1 ettiği yer neresi olabilir ki? Üçüncü bölge açısı olacak hali yok ya. İkinci bölgede bir adamdır bu adam. Tanjant x artı y olan açı kimdir o halde? Kaç? Efendim? 135 derece. Aynen öyle, bildin, doğru. Tamam mı? Cevap bu yüzden bu yapar. Bu da yine tehlikeli örneklerden bir tanesi. Yani tehlikeli, insan çözerken böyle hafif bir korku sarıyor insanın içinde, nasıl yapılabilir falan diye. Değişik bir soru arkadaşlar. Soru çözüm olarak biraz da kalabalık, uzun işlem olarak bir işte işlem açısından uzunca işlem yapmamız gereken bir kısım olacak. Yani çok böyle satırlar doğrusu değil tabii ki. Olduğuna göre sinüs A artı B kaçtır? Şimdi ne yapılabilir? Ya genellikle öğrencinin denediği ilk şey, hocam taraf tarafa toplasak mı? Toplarsın tabii ki ama bir yere varmıyor. Taraf tarafa çarparsın. Tabii ki çarparsın ama o da bir yere varmıyor. Peki bu adam için ben ne yapabilirim hocam diyenlere arkadaşlar. Burada bu demin anlattığım yöntemi taraf tarafa topladığınız zaman bak pek bir şey gelmeyecek. Sin A, cos B, cos A artı sin B, 4 tane adam toplama biçiminde gelecek ki pek bir yere gitmez o adam. Taraf tarafa çarpayım desen sinüs A çarpı kosinüs B, sinüs A çarpı sinüs B. Bak sinüs A çarpı sinüs B gelir buradan ama devamı yine bir yere varmıyor. Bu adamla ilgili yapılacak en uygun işlem her iki tarafının karesini ayrı ayrı alıp sonra bu adamların toplamlarını yazmak taraf tarafa. Bir bu adamın karesini alıyorum. Birincinin karesi sin kare A. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı sinüs A çarpı kosinüs B artı kosinüs kare B eşittir. Kök 3 bölü 3'ün karesi kaç yapar? 3 bölü 9. 1 bölü 3. 3 bölü 9, 1 bölü 3. Altındaki adamın karesini aldım. Cos kare A artı 2 cos A çarpı sin B artı sin kare B eşittir. Kök 5 bölü 2'nin karesi kaç? 2 bölü, pardon 2 nereden çıktı? Allah taş yapar. 5 bölü 4 yapar. Topla bu adamları taraf tarafa.
Bak sıkı dur, topluyorum. Topluyorum. Vallahi topladım gitti bak. Aha bu adamları topla. Kaç yaptı arkadaşım? Tanıdık. 1 geldi. Bununla bunu topla. Kaç yaptı? 1 geldi. Bir 1 buradan. Bir 1 buradan 2 yaptı. Şimdi ortada ne kalıyor? 2 sinüs A çarpı kosinüs B artı 2 kosinüs A sinüs B. O da eşittir 1 bölü 3 ile 5 bölü 4'ün toplaması. Artık bundan sonrası payda işleme. Onu da ben bile yaparım. Yalar yutarsınız burayı. Şunu 4 ile şunu 3 ile çarptığın zaman kaç gelir ki arkadaşım buradan? 15, 14, 19, 19 bölü 12 gibi iğrenç bir tane sayı geldi. Yazdık bu adamı da. Peki devamında ne olabilir? Şöyle alıcı gözüyle bir bakma zamanı geldi. Ne yapılabilir bu adamı? Şöyle bakar mısın? Nasıl yapılır? Tanış gördün mü burada? Tanıdık bir adam gördün mü? Görmüş olmalısın. Bak şu. Bu adam tanıdık bir ifade gelmiş olmalı. Tanıdık mı? İki haricinde tanıdık. Ne o adam? Efendim? Heh, aynen dediğin gibi sinüsün açılım formülü bu adam. 2 durur. 2 parantezinde sin A cos B artı sin B. Hadi birebir aynısını yazalım. Yer değişimi yapmayalım. Cos A sin B eşittir 19 bölü 12 iğrenç sayısı. Şuradaki adam bu altını üstünü kendini boyayacağım. Yeşermiş adama bakar mısın? Bu sinüsün toplam formülü, yani sinüs A artı B'nin açılımı. Ya arkadaşlar yer bitti. Oynamayacak gelin yerin dar dermiş ama ben yukarıya geçmek zorunda kalıyorum. 2 artı 2 sinüs A artı B geldi. 19, 12. Şimdi amaç bunu yalnız bırakmak. Fırlat 2'yi diğer tarafa. 2 çarpı sinüs A artı B eşittir 19 bölü 12 eksi 2 yaptı. Eşitle paydasını bu adamın. 24 eksi 5 bölü 12 yaptı. Sinüsün 2 katı eksi 5 bölü 12 yaptı. 2 tane sinüs A artı B eşittir eksi 5 bölü 12. Her iki tarafı da 2'ye bölünce ikiler gittiği için bu da eksi 5 bölü 24 cevabı kaldı. Var mı? Var. Anlaştık mı arkadaşlar? Pekala. Soru zor mu? Zor arkadaşım. Bak ne yaparsın biliyor musun? Sana al bir çalışma stratejisi. Söyleyip duruyorum zaten derslerde ama. Dersi izledin mi? İzledin. Sonuna geldin mi? Geldin. Notunu aldın mı? Aldın. Tekrarını bu videoyu başa bir kere daha sar. Durdur. Kendin çözmeye çalış. Çözemediğin yerde videoyu aç bak. Bu konu matematik ya şu an sınava tabii çok öyle ciddi ciddi zamanlar kalmadı ama ya trigonometri önemli arkadaşım. Yıllarca yapamamış olabilirsin ama ben sana bu trigonometriyi yaptıracağım. Sen trigonometri konusunu öğreneceksin.
Öğreneceksin ama öğrenmek için yapman gereken şeyler var. Nedir o? Düzgün tekrar edeceksin. Kağıdı, kalemi eline alıp mutfağa gireceksin. Bunları yaparsan bu iş hallolur arkadaşım. Ben şimdi müsaade alıyorum. Ben görevimi yaptım. Şimdi bundan sonrasında artık top sende. Ne yapıyorsun? Video ile ilgili görüş, yorum, eleştiri neyse ben onlarla ilgili her şeyi o videoların alt kısmından okuyorum arkadaşlar. Dersimi beğendiysen kanalıma abone olmayı, dersi beğendiysen videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de mutlaka açık hale getirmeyi unutma arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.